Arkadaşlar size bugün kış turşusu, turşusu kurdum. Bir de konuşsam ağzım sonunda şimdiden valla. Yani tarifimde görüşmek üzere. Bayılacaksınız. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kış turşusu kuracağım. Benim yazdan göründüğüme bakmayın. Bugün ayın dördü Şubat ve Perşembe. Ben Antalya'da yaz var. Gerçekten o fırtınalar bitti, yaz başladı. Bugün gayet güzel bir hava. Ama ben size kış turşusu kuracağım. Şimdi yazın ben turşu suyunu kaynatmıyorum asla. Çünkü yazın ben çok turşu kuruyorum. Onunla baş edemem. Onu da verdim. Daha güzel de çekimler yapacağım. Şimdi bunu kışın üç gün sonra yiyebileceğiniz bir turşu yapacağız size. Allah nasip ederse. Şimdi bu turşuya bir buçuk litre, ben özellikle kalıcı olsun diye bir buçuk litre su, bir buçuk litre sirke. üç litre suysa üç litre sirke. Bunu kesinlikle unutmayın. Yani ben şu anda hani yarısını yapıyorum. Bana yeterli olacak bu. Siz ne kadara ihtiyacınız varsa benim vereceğim ölçüleri ona göre eksiltin, çoğaltın. bir litreye düşürün veya üç litreye çıkarın. Şimdi sirke bunda kış turşusu olduğu için bire bir koyacağız kesinlikle. Yani yazın ben bir litreye bir çay bardağı ya da bir su bardağı zevkine göre mesela yapacağım turşuya göre koyuyorum. Ama bunda öyle değil. Kışın böyle. Şimdi arkadaşlarım bunu, bunu buraya bırakıyorum. Şimdi dökmedim, her şeyi görün istedim. O kadar güzel oluyor ki gerçekten bunda da bana dua edeceksiniz. Şimdi bir buçuk litre su, bir buçuk litre sirke. Bunu ben büyük bir bidondaydı, buna boşalttım. Ölçüsü görünsün diye, yani bunda satılmıyor tabii ki. Şey zannetmeyin hani e, sert olacak falan diye düşünmeyin. Kış olduğu için, havalar soğuk olduğu için mayalanması zor. Bu yüzden ne yapacağız? Sirkesini biraz fazla koyacağız. Bakın. Tam yarım çay bardağı iri tuz. Yani üç litre su yapsaydık bir çay bardağı koyacak. Bir çay bardağı koyacaktık. Unutmayalım. Yarım çay bardağı iri tuz. Bu nohut var burada bir kaşık. Bir saniye. Onu e, dibine koyacağım. Şimdi bu bir çay bardağı, bir yemek kaşığı dolu dolu toz şeker. Bu da yalnız göstereyim diye karışmasın diye görün dedim. Limon tuzu şey çıktı. Şeker gibi. Bir dolu da limon tuzu. Limon tuzunu da koyuyorum. Şekerini koyuyorum. Yani burada bir buçuk litre su, bir buçuk litre e, sirke, bir yemek kaşığı dolusu şeker, bir yemek kaşığı dolusu limon tuzu var. Şimdi bunu kaynatacağız. O kaynarken ben size, hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Bu kış turşusu diye bunu böyle yapıyoruz, unutmayın. Yani ben ne kadar alacağını bilmiyorum. Şu anda bayağı ayarlamadım ne zamandır. Küçüğe göstereyim diyordum, döndüm. Büyüğe <laughs> dedim koyayım. Şimdi içine bir yemek kaşığı dolusu nohut koydum. Sırf ölçü olsun diye koydum. Bundan daha azı, bundan daha çoğu, bunda sıkıntı olmaz. İçine birazcık sarımsak atıyorum. beş, altı, yedi, sekiz diş var. Şimdi bunları ben hazırladım, yıkadım arkadaşlarım. Bakın. Burada da pancar var. Şimdi ben beyaz lahana koyacağım. Beyaz lahana koyacağım. Ama oh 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 bir tarafları da deviriyorum. Ama bu turşu sadece bu ikisiyle de oluyor. Yani kırmızı lahana ve pancarla da oluyor. Beyaz lahanayı varsa koyun, yoksa koymayın ama bu bir güzel oluyor içinde. İnanamayacaksınız yani. Hani ben diyorum ya bana dua edeceksiniz. Hakikaten edeceksiniz bakın. Yalnız bıçak yandan yandan gidiyor. <laughs> Niye böyle oldu bu? Bakın. Bunu nasıl doğruyorum ben turşuya böyle olunca. Hani bir ince ince kıydığımız restoran usulü turşu var. Bir de böylesi var. Bunu böyle doğrayacağız. Bakın bir yapın. Şimdi bunları ben hani ellerimi çok boyuyor diye eldivenle doğradım, yıkadım ve dilimledim. İster halka yapın, ister böyle dilimleyin. Pancarınızın küçüklüğüne, büyüklüğüne göre hiç fark etmez. Ondan sonra beyaz lahanamız var. Bakın onu da ayıkladık, yıkadık. Dediğim gibi bunu, bunda yoksa sırf ondan, varsa karışık. Hiç diyorum ya fark etmez. Ben bir yarısını göstereyim. Ben kurmaya devam ederim. O pancar bulaştı ama. Sanki ben de evde büyük bıçak yokmuş gibi bu bıçaktan ayrılamıyorum. Her yere götüresim geliyor, o derece elime alışkın. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani ne yaptık? İri iri. Bunu ne yaptık? Bu da iri. Bundan bir, bir, bir şey daha kuracağım ben. Hatta şunu da tekrar böyle yapayım. Bir taraflarımı kesmeden. Yine keseyim bir tane. Şişenin aldığı kadar.
Bakın. Bunlar nasıl göbek göbek bir lezzetli oluyor. Yani üç dört güne yiyin turşuyu. O kadar çabuk ve güzel oluyor. Ha, yazın turşuyu kuruyorum ama benim elimden turşu olmuyor diyenler var. İnanın bununla yapın. Ya olmayacak diye bir şey yok. Olacak yani Allah'ın izniyle. Kesinlikle olacak. O kadar eminim yani. Rahat olun. Bismillah. Şimdi bunu dolduruyoruz. Zaten bunlar da hani <laughs> arkadaşlar bunu beyaz koyuyorum ama yani dediğim gibi bundan da sırf yapabilirsiniz. Bu nasılsa kırmızı olacak ama hadi bir hepsinin şeyliği, tadı, şifası ayrıdır, birazcık fark vardır diye. Yoksa aynı aynı yani. O da kırmızı olacak içinde. Biraz pasaklama çalışıyorum. Hadi bakalım. Ama her yeri sildim tabii ki başlamadan. Şimdi ben artanla daha kurumaya devam edeceğim için bunu bardak bardak için suyunu. Bakın bayılacaksınız. Ben e, bunları sırf turşu için aldım. Mesela beyaz lahana da bu da al, kalan olursa salata yapıyorum. Hiç sıkıntı değil. Ama zaten bu çökecek daha. Şimdi arkadaşlar biraz da bunu hazırlayalım. Şimdi vaktimiz olsa ben birazcık tuzlayıp bekleteceğim. Yok, onu da yapmayacağım gerçi bunda. Hadi bakalım, bunu böyle kuracağız. Suyumuz kaynıyor bir taraftan. O kaynayacak. Ben hazırlayayım ki o su hangisine ne kadar denk gelecek bakalım. Aslında bugün size afyon bükmesi yapacaktım ama başka işlerim çıktı. Bir de çok mu hamur işi yaptım diye düşünüyorum bu ara. Bayağı mücadele ediyorum. Büyük bir mücadeleyle ben kazandım. Şunlar da girsin. Bunlar da buraya.
Şimdi pancarın suyu. Şimdi arkadaşlar ben bunu biraz daha böyle düzenleyeceğim. Orada suyumuz kaynıyor. İyice kaynayacak göbeğinden. Ve içine bunu sıcak sıcak dökeceğiz. Üzerine de isteğe bağlıdır bu. Olsa da olur, olmasa da ben kereviz saplarını seviyorum. Sevmiyorsanız koymayın ama gerçekten güzel oluyor. Şimdi bunları biraz daha bastıracağım. Neden bunları böyle öldürmüyoruz veya çok bastırmıyoruz? Zaten sıcak suda ölecekler bir. Bir de bu turşunun suyu o kadar güzel oluyor ki. Biz bardağa koyup içiyoruz. Çok tepme, hani o yüzden biraz su kalsın istiyorum. Anlatabiliyor muyum? O kadar güzel içersiniz yani bu pancar suyu. Bol bol şifa olsun sizlere. Yani şimdi beş dakika mola, suyum kaynasın, geliyorum. Arkadaşlar ben e, şişelerimi doldurdum. Bunlar yarım yarım, bir tane burada da var. Belki kururum, belki salata yaparım, bilmiyorum. Ama şimdilik bunları size göstermek için. Üzerine doldurduktan sonra biraz daha nohut ilave ettim. Altlarına koydum. Bunun altını unutmuşum hatta koyarken bunun altına koydum. Ee, onun altına da sarımsak koydum. Üstlerine de biraz sarımsak koydum. Tamam, şimdi her şeyimiz hazır. Suyumuz bakın göbeğinden kaynadı. Hemen şimdi alamıyorum. Hadi bismillah. Evet, tahtanın üstüne koyuyorum çünkü çok sıcak. Hadi bakalım. İçi karışsın diye şey yapıyorum. Bu kış olduğu için dediğim gibi sıcak yapıyoruz. Normalde yazın böyle yapmıyoruz. Hadi bismillah. Üç gün sonra yiyin bu turşuyu. Suyuna bayılacaksınız. Ben bir daha su kaynatacağım. Ben öyle onun için büyük büyük hazırlayıp yazın öyle kuruyorum. Yetmeyecek kadar. Bir turşu olsun da. Zaten ben bir daha da kuracaktım. O zaman ne oluyor? Bu kaç kiloluk kavanoz? on kiloluk kavanoza tam üç, üç litre su hazırlayacağız demektir. Vallahi dibini bırakamayacağım. Böyle yapıyorum. Kusura bakmayın. Ses için. Şimdiden renge bakın. Görüyor musunuz? Aslında ben üç litre hazırlayacaktım suyu. Sirkem kalmamış o kadar. Bu kadar olur yani. Tam denk gelecekmişmiş.
Yani arkadaşlar. Yani buna aşağı yukarı üç litre su denk geldi. Bakın şu kaldı. O da bir şey değil. Birazdan ilave ederiz belki de bile. Sıcak olduğu için işler onun her yerine. Şimdi bunun üzerine bu isteğe bağlı. Hani koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz ama ben seviyorum kokusunu. Şimdi bunu koyuyoruz. Sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Ondan sonra rengine bakalım. Kapağım burada. Bir saniye geliyorum. Şimdi arkadaşlar bu kapak e, normal şişe kavanozları kadar sıkı olmadığı için bunu böyle koyunca ben birazdan ben onu bastıracağım da üzerine bir tane böyle poşet koyuyorum. Sıkışması için. Çok sıcak olduğu için patlamasından korkuyorum. Şöyle ışığa koyayım. İşte bu. Yani suyunu bardak bardak içebileceğiniz, bu mevsimi yapıp üç gün sonra tüketebileceğiniz bir turşu. O kadar güzel oluyor ki. Yapın, bana dua edin. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Ha bu arada, bu arada ben turunç reçeli yapıyorum. Oğlum görünebilecek mi oradan? Ee, akşamdan beri turunç rendeledik, çizdik. Şimdi bakın haşlayıp suya koyduk. İnşallah yakında bunun tarifi de geliyor. Bir taraftan da portakal kabuğu var ya, ev ev fabrika gibi. Vallahi çalışıyoruz sizin için. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.